Yemek Adası'na ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, yapımı da çok basit anne köftesi nasıl yapılır? Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle yarım kilogram kadar yağsız dana kıyma kullanıyorum. Yağlı kıyma kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Bir baş kuru soğan ile üç diş sarımsağı gösterdiğim gibi küçük bir el rondosunda çekiyorum. Baharatlarımız kimyon, pul biber, karabiber, yeni bahar ve tuz. Hepsinin üzerine iki yemek kaşığı su ekliyorum ve köftelerimizin üzerine döküyorum. Sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Miktarları da size bağlı. Altyazıda geçtim hangi baharatları kullandığımı. Evet, soğanımızı, sarımsağımızı el rondosunda güzelce çektikten sonra etimizin üzerine döküyoruz. dört beş yemek kaşığı kadar bir küçük çay bardağı galeta unu, bir tatlı kaşığı kadar kekik ekledim. Bir adet yumurta ekledim. Yarım demet maydanozu ince ince kıydım. Gösterdiğim şekilde çok iyi yoğuruyorum. En az on dakika kadar güzelce yoğurursanız çok lezzetli bir köfteniz olur. Ve yoğurduktan sonra bir yarım saat kadar buzdolabında bekletirseniz daha iyi sonuç elde edersiniz. Ben yarım saat kadar dinlendim. Bütün malzemenin kokuları birbirine geçti. İsterseniz gösterdiğim şekilde yuvarlaklar yapabilirsiniz. İsterseniz de oval şekil verebilirsiniz. Ben sürekli oval şeklinde yapıyorum. Daha çok seviyorum oval şeklinde köfteyi. Oval yapınca hem tavada daha az yer kaplıyor. Bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz şeklinde yapabilirsiniz.
Köftelerin büyüklüğü de size bağlı ama ne çok büyük ne de çok küçük olmamalı. Çok büyük yaparsanız içi hamur kalır. Küçük de yaparsanız hemen yanar ve kuru olur. Tavamıza bir miktar zeytinyağı ekleyelim. İyice ısınmasını bekleyelim. Yağımızın iyice ısınması çok önemli. Eğer soğuk yağın içine köfteleri atarsanız köfteler bütün yağı çekecektir ve pişmeyecektir. Tadı da kötü olacaktır. O yüzden yağımızın çok iyi ısınması gerekmektedir. Gösterdiğim şekilde hepsini tavamızın içine diziyorum. Bayağı bir bereketli köfte çıktı, görüyorsunuz. Yarım kilo kadar bir kıyma kullandım ama çok çıktı. Evet, gösterdiğim gibi yavaşça diziyoruz tavaya, yukarıdan atmıyoruz köfteleri, yoksa elimiz yanar. Böyle yavaş yavaş elimizle tavaya diziyoruz. Çocuklar çok seviyor ve bu çok lezzetli bir köfte tarifi. Tam kıvamında harika oluyor. Hepsini gösterdiğim şekilde dizdim. İki yüzünü de nar gibi kızartıyorum. Dikkat edelim, çok fazla kurutmayalım. Bu şekilde rengi dönünce iki yüzünü güzelce kızartalım. Çünkü köfteler çabuk pişer. Bütün köftelerimiz bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde yapıp buzdolabına atabilirsiniz veya çiğ olarak buzluğa atabilirsiniz. Çocuklarınız için her zaman elinizin altında hazır olur. Köfte ekmek çok sever çocuklar. Arasına domates, biber, sandviç yapabilirsiniz. Bakınız nar gibi kızardı ve içi de yumuşacık, dışı da böyle çok kurutmadan çıtır çıtır, tam kıvamında harika bir köfte tarifi.
Görüyorsunuz ne kadar bereketli ve çok çıktı. Yanında ben birkaç tane manken biber kızartıyorum. Manken biberin diğer adını da kıl biber diyorlar. Ben o ismi kullanmak istemiyorum. O yüzden de manken biber ismi daha hoşuma gidiyor. Sevmiyorum diğer ismini kullanmayı. Birkaç tane de işte gösterdiğim gibi manken biberden kullanıyorum. İyice kızartıyorum. Köftelerin yanına çok yakışıyor. Ve iki tane de patates kızartacağım. Güzel bir akşam yemeği hazırlanmış olacağız. İstediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Evde bunlar vardı. Bunları kızartıyorum. Bu biberleri. Çok da fazla yakmadan biberlerimizi de kızartalım. Yanına da iki tane patates doğradım. Köftelerle beraber çok yakışıyor. İki tane de domatesi gösterdiğim şekilde dilimledim. Çok hafif öldürmeyecek şekilde domatesleri eritmeden şöyle hafif bir kızarttım. Üzerine kekik ve tuz ekliyorum. Bu şekilde köftelerle beraber nefis oluyor. Evet, bitti. Çok da güzel oldu. Bakınız içi sulu sulu, yumuşacık, dışı da hafif böyle çıtır, nefis bir köfte tarifi yaptık beraber. Görüyorsunuz kıvamını. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar da izlediyseniz bir beğen tuşuna basıp abone de olursanız memnun olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.